Burada alan çantası vardı. Dur bakayım. Abi. Tamam. Bunu da giy.
Evet.
Başka alabileceğim bir şey yok herhalde.
Geri sayıyor. <coughs> Hesap. Potiyi boşalttı gidiyoruz.
Aynen öyle.
Görebilirsin de abi.
Ama o skorlara düşseydi gördüm ben seni.
Darlanmasana abi. Bak Beko.
Oo.
Neler diyorsun ya? Arabanın şeyini test ediyorum ha. Süspansiyonu. Bir de atıyor bir yere.
Soldan attım.
Potiyi temizlemiş. Gel alanla uğraşın ama.
MS. Ama ağaca biraz yakın geçtik.
Ne? Darlanmasana sen. Sen şoförlüğü bilmiyorsun galiba.
Biliyorum, o yüzden diyorum moruk.
Ama çarpmadım.
Ama çarpabilirsin.
Ya hayır.
Alan nereydi bu kadar amına koyayım?
O şimdi kendini deli sanıyor.
Belki görürük onları ya.
O kadar yol gittik amına koyayım.
İlla ki o da geliyor aynı yere gidiyor tam.
Yapayım mı oradan bir şey? Uçayım mı oradan?
Olur.
Yok, hız kesti.
Adam var ha Furkan.
Duydum.
Gazı bırakma. Nerede amına? Aa, aşağıdan yedi yine.
Tarayacaksın mı?
Düş peşine tabi tarayacağım amına.
Tamam. Beko lambosu var ha. Beko tara Beko.
Mermi değişiyorum. Moruk canım bitti. Gitme. Mermim yok Furkan.
<laughs>
Adamın analarını siktik moruk. Res ettik onları amına.
Hesap.
Res ettik onları amına koyayım. <laughs>